Deha'nın son bölümü yine sürükleyici bir şekilde ekranlardaydı. Devran mafyaya giriş yaptı, tüm kara paranın döndüğü işleri ele aldı. Hackerlığını konuşturdu. Devran kardeşini öldürenleri bulmak için Karga'dan yardım alacak. Peki intikamını gerçekten alabilecek mi? Biz bu analizde Deha'nın yeni bölümüne dair analizlerimizi sizlerle paylaşacağız. Deha'nın yeni bölümlerine ait daha çok analiz videosu için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız analize hemen başlayalım. Evet, geçen analizlerimizi izleyenler hatırlarlar. Devran'ın Sofi'nin yol arkadaşlarıyla da bir olup bu yola gireceğini söylemiştim. Devran Sofi ile birlikte onun yol arkadaşlarını da arkasına aldı. Tümüyle birlikte çalışarak Karga'yla ve onun arkasındaki pisliklerle savaşacaktır. Bir yandan Karga'yla anlaştı, diğer yandan da Karga'yı bitirebilmek için Sofi ile anlaştı. E haliyle Sofi'nin yol arkadaşlarıyla da evet, Karga ilk aşamada Devran'a yardım edecektir. Devran'ın kardeşinin katilinin peşine Devran'la birlikte düşecektir. Sözünü tutacaktır, doğrudur ama bir yere kadar. Devran'ın kardeşi Boran'ı öldüren kişinin kendi abisi hakim olduğunu öğrenince bence Devran'a yardım etmeyecektir. Zaten Devran'a da o kadarı yetecek. Ondan sonrasında ise Devran mafyalarla işbirlik yapmayı bırakıp bu defa mafya olup intikamını almak zorunda kalacaktır. Yani velhasıl senarist Devran'ı adım adım mafyalaştırıyor. Dizinin ilk sezonu böyle böyle ilerleyecek. Bölümler ilerledikçe aksiyon sever izleyicilerin tatmin olacağı sahneler göreceğiz. Dizi ekibi sosyal mesaj vermeye de devam edecektir. Diğer mafyatik dizilerden ayrı aslında içinde birçok sosyal mesajın olduğunu söyleyebilirim. O bakıma da Deha diğer dizilerden farklıdır diyebiliriz. Ama bir yerden sonra da Devran'ın hikayesini ilerletebilmeleri adına sosyal mesajları bir kenara bırakıp dizinin genel hikayesini güzel bir akışla sürdüreceklerdir. O bakıma da diziyi izlerken sürprizlere hazır olmanızı öneririm. Yani her türlü her şeye hazır olun. Devran ve Cesur'un dost olacağını az çok tahmin edebiliyoruz. O dostluğun ilk temeli de bu bölüm atıldı. Cesur Devran'ı düşmanlardan kurtardı. Hakim de Devran'ın artık elinde bir şey olmadığını düşünüp Devran'ı rahat bıraktı. Muhtemelen ileride Devran hakime karga sayesinde ulaşacak ama hakimi yakalamasına ya da infazına Cesur yardım edecek. Belki de hakimi öldürüp kardeşlerinin intikamını aldığı gibi gösterecek. Öyle olsa bile Devran Cesur'a güvenir mi? İşte orası tartışılır. Evet, İskender ile Ferman iş için anlaştı. Her ne kadar anlaşsalar da hala Karga'dan izin alamadılar. İskender Karga'dan izin aldıktan sonra işe girişecektir. Devran'ın maalesef Ferman olayından sonra işi zorlaşacaktır. Abisi muhtemelen o yoldan dönmek istemeyecek. E, o yola girdiği için de Devran artık İskender'i polise ifşa edemeyecektir.
Bir de diziye ileride çok kaliteli bir oyuncunun konuk olarak geleceği söylentileri çıkmaya başladı. Ay Yapım çoğu zaman bu sürprizi yapar. Dizilerini başlatır, biraz ilerletir, ardından da çok sevilen oyunculardan birini diziye konuk yapar. Bu kişiler genelde başrol olurlar. Yani normalde başrol oynayan oyuncular gelip birkaç bölümlüğüne Ay Yapım dizilerine konuk olup diziyi canlandırıp giderler. Gaddar'da İbrahim Çelikkol sürprizi oldu. Burada ise ya Kenan İmirzalıoğlu ya da Kıvanç Tatlıtuğ olması bekleniyor. Bakalım hangisi olacak, merakla bekleyip göreceğiz. Geçen hafta yaptığım analiz videosunda dediklerim harfiyen çıktı. Deha'yı anlamaya çalışıyoruz ve belli ki anlıyoruz da. Siz de destek verdiğiniz sürece Deha analiz videoları gelmeye devam edecektir. Eğer siz destek verip izlemeye devam ederseniz haftada birden fazla Deha analiz videosu gelebilir. Ama şu an için haftada tek video yapıyoruz. Destek verirseniz sözümüzü tutmaya çalışacağız. Bu arada dizinin reyting sonuçları da açıklandı. Şu an ekranda sonuçları görüyorsunuz. Dizi bu reytingler arasında gidip geliyor. Önümüzdeki bölümlerde heyecan dozunun artmasıyla bu sonuçların çok daha üstünde sonuçlar görebiliriz. Ben dizideki o potansiyeli görüyorum. Umarım düşündüğüm gibi olur. Bu akşam Uzak Şehir dizisi başlıyor. Analiz videosunu yapıp yarın sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın.